İşte onların izzeti ve samimiyeti sayesinde bütün dünya, İslam alemi harekete geçti. Gazze'liler bir okul oldu bizim için. Yani biz Gazze okulun talebeleriyiz. Allah onlardan razı olsun. Küçük bir parça tüm dünya etkileyebilmişse demek ki izzetli olabilse Müslümanlar gerçekten çok farklı şeyler olacak. iki milyar İslam aleminin yüzde onundaki onunda onlardaki e, izzet olsa, direniş e, samimiyet olsa çok farklı bir dünyada yaşayacağız yani. Normal e, süreden çok daha fazla süre geçirdik ve izin, çoğu kişi izin aldıkları izin yeterli olmadı. Bir arkadaşımız da görevli kendisi. İzini bitti. Dönmesi lazım. Memurlukta biliyorsun belli bir süre dönmediği zaman istifa etmiş sayılıyor. Arkadaşlar diyor ki bak dön diyor, yani mesleğin, görevin tehlikeye girecek, atılabilirsin, olsun diyor. Ben onu göze alıyorum diyor. Ben bu filoya katılmalıyım diyor. Genç delikanlı. Daha genç yani. Bekar, evlenmemiş. Önünde bir sürü güzel bir hayat var. Bir de doktor adam, aldığı maaşı zaten biliyoruz. Hepsini kenara bırakıyor. Filoya katılıyor bu delikanlı. Ve bizimle birlikte aynı koğuşta kaldık. Gerçekten yüzünde nur, par nur parlıyordu yüzünde. O kadar samimi delikanlıydı. Hamdolsun geri döndü. Gecikmesine rağmen e, onun fedakarlığı değerlendirildi ve e, zarar görmedi memuriyeti. Devam ediyor şu an görevinde. O fedakarlığı gördük ama. Sonra başka bir mesela ağabeyimiz, e, kendisi Antalyalı, e, çocuğunun düğüne katılamadı. Haberleri yansıdı, belki görmüşsünüzdür. Yani çocuğunun düğünü filonun hareket günlerine denk geldi. O teknedeyken internetten bağlanarak çocuğunun misafirlerine hoş geldiniz dedi. Çocuğunu tebrik etti. Orada çok önemli bir konuşma yaptı. O konuşmayı da aktarmak istiyorum kısa bir şekilde. Filistin'de, Gazze'de dedi, annelerin babalarını göremeden evlenenler var. Veya çocuklarını evlendiremeden toprağa gömenler var dedi. Hatta ben bir olayı hatırladım, hatırladım. Bunu da aktarmak istiyorum. İki baba, birisinin genç kızı var, birisinin genç oğlu var. Ve bunlar kızlarıyla oğlu, kızını ve oğlunu evlendirmek istiyor ikisi de. Zaten konuşulmuş. Ama İsrail'in attığı bombalar sebebiyle ikisi de şehit oldu. Babaların içinde kalmış. Yani o anı yaşayalım, hissetmeye çalışalım. Erkek olan baba gidiyor kız babasının yanına. Diyor ki ben diyor şehit olan evladım, erkek evladım için diyor senin şehit olan kızını diyor Allah'ın emri peygamberin kavliyle istiyorum diyor. Bunu yaşayan insanlar var orada. Yine aynı noktaya geliyoruz. İşte kahraman onlar. İşte fedakarlık yapan onlar. Bu ağabeyimiz öyle diyor. Bizim yaptığımız diyor, onların yaptığı fedakarlık karşısında diyor hiç diyor. Yine mesela bir ablamızla karşılaşmıştık. Diyor, demişti ki bana ben diyor Allah'tan iki şey istiyorum. Bir hafızlık, bir şehitlik. Hafız olmama on yedi sayfa kaldı. İnşallah Allah ikisini nasip eder diye onu ifade ettik yani bize. Samimiyeti gördüm orada yani. Sonra diğer milletlerden de çok samimi insanları gördük. Adam yetmiş bir yaşında, İtalyan kaptan ve adam çok zengin. Adamın gemisi var. Düşünsenize. Gemi sahibi adam. Ama adam bütün her şeyi bırakıyor, filoya katılıyor. Onları gördük yani. Fransa'dan katılan bir bayan vardı. Milletvekili. Filistin asıllı. Bu bayan genç, genç bir bayandı. Evlenmiş. Ertesi gün filoya katılmış. Bakın yuva kuruyor. Eşinin rızasıyla filoya katılıyor.